Rutkay Aziz kimdir? Asıl adı Ünal Aziz Rutkay'dır. Rutkay Aziz 1947 yılında İstanbul'da doğmuştur. Babası Fikri Rutkay'dır. İstanbul Karaköy'de bulunan Avusturya Lisesi'nden mezun olmuştur. Avusturya Lisesi'nde soyadları adlardan önce okunduğu için ismi, Rutkay Aziz olarak söylenegelmiştir. Öğrenimini Galatasaray Üniversitesi Gazetecilik Fakültesinden mezun olarak tamamladı, tiyatroya lisede öğrenim gördüğü yıllarda başladı. Muhsin Ertuğrul yönetimindeki LCC Tiyatro Okulu'nda tiyatro eğitimi aldı. İlk tecrübe deneyimini Peter Weiss'ın Merit Sade oyunundaki Merit rolüyle yaşadı. Tiyatro hayatına 1971 yılından itibaren Ankara Sanat Tiyatrosu'nda devam etti. 1973 yılında yine bu tiyatroda sanat yönetmenliği ve yönetmenlik yapmaya başladı. İlk sinema deneyimini 1987 yılında Yer Demir Gök Bakır filmiyle yaşadı. Ziya Öztan'ın